Kizikos Antik Kenti, antik çağda Marmara Denizi'nin güney kıyısında, günümüz Türkiye'sinin Erdek ilçesi yakınlarında yer alan önemli bir liman kentidir. Milattan önce 7. yüzyılda Miletoslular tarafından kurulan Kizikos, özellikle deniz ticareti ve şarap üretimiyle tanınmıştır. Şehir, zengin ve çeşitli ekonomik faaliyetleriyle öne çıkmış, bölgesel bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Kizikos, Roma döneminde de önemini korumuş ve İmparatorluk döneminde şehir, çeşitli yapılar ve altyapı projeleriyle geliştirilmiştir. Şehir, Hellenistik dönemde Makedonya'nın etkisi altında kalmış ve Doğu Roma döneminde de varlığını sürdürmüştür. Kizikos'un en dikkat çekici özelliklerinden biri, kentin çevresinde bulunan antik kalıntılardır. Özellikle tiyatro, stadyum ve tapınaklar gibi yapılar, şehrin zengin kültürel ve sosyal yaşamını gözler önüne serer. Günümüzde Kizikos'un kalıntıları, antik dönemlerin tarihini ve mimarisini incelemek isteyen ziyaretçiler için önemli bir arkeolojik alan sunmaktadır.